Merhaba arkadaşlar, yirmi beş Eylül Pazar gece Amerika Belmont Park yarış programı ile birlikteyiz. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. dokuz koşulu programın ilki akşam sekizde başlıyor Belmont'ta. iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre kum pistteki, e, maiden koşusu. Dişiler koşacak burada. dokuz kısrak yarışa kayıtlı. bir ve dokuzda ekürü olarak yarışa katılıyor. Koşan tayların performansına baktığımda pek de elle tutulur bir, e, performans sergilemiş tay yok. E, birçoğu birlikte koştu zaten. E, dört numarayla altı numara beraber koştu. E, hatta dokuz numara da <clears throat> üçü beraber koştular. E, dört numara startta iki üç boy oyalandı. beşinci ligde kaldı. E, burada yine iki numarayla da yedi numara beraber koştu. Yani dediğim gibi pek bir derece, pek bir iyi yarış sergileyen burada safkan yok. Dolayısıyla zor bir koşu. Aslında baktığımızda at sahiplerine baktığımda özellikle Repol ekürüsünün e, tayları var. bir ve dokuz ekürüleri. Yani bu grupta e, söz sahibi olabilecek öncelikli e, taylar olduğunu düşünüyorum. E, şans vereceğim e, ilk safkan bir numaralı Slow Deal olacak. iki yüz bin dolarlık bir tay. Önceliğim. Sonra yedi numaralı Nice and Spicy, dört numaralı Blanchimont, beş numaralı My Georgius ilk kez koşacak Trevor McCarthy ile ve son olarak altı numaralı Joy the Fish, e, eşit şanslı olarak gördüğüm e, taylar. Ama ekürüleri bir adım önde tuttuğumu söylemeliyim. Özellikle bir numarayı. Sıralamam bir, yedi, dört, beş ve altı oldu birinci koşu için. İkinci koşu bin dört yüz metre kum pistte satış koşusu, otuz iki bin dolara satış fiyatları var, e, safkanların. Burada, e, Krakow ekürüsü, Kantarma ekürüsü, ekürüsünün de atları var. bir numara ile sekiz numara Kantarmacı ekürüsünün atları. Onlara özellikle gönülden başarılar diliyorum. Ve onların değerlendirmesini de e, gerçi iki üç gündür tahminde bulunmuyorlar, e, T J K T V'de. Kantarmacı, Mertkan Kantarmacı e, tahminde bulunmuyor. Bilmiyorum, onlar tahminde bulunursa onlardan dinlenmek lazım. Gerçi son yarışında, e, kazanan bir atları vardı. Şimdi hatırlamıyorum, herhalde sekiz numara Mount Travers olabilir. üç dört atta vermemişti Mertkan Kantarmacı. Öyle de bir durum olmuştu yanlış hatırlamıyorsam. Ben burada aslında şablonuma dört at yazdım ama ikiye düşürdüm onu. Yani bugün için e, tek bulmakta zorlandım. Bir tane tek yazdım ama bir iki tane de alternatif, e, tekim var. Burada beş, altı, yedi, sekizi şablonuma yazmış olsam da ikisini bıraktım. En son olarak önceliğim, e, Javier Castellano idaresindeki altı numaralı, e, Last Change kategori ki son yarışını buradaki rakibi sekiz numara Kantarmacı Ekürüsü'nün atına geçilmişti altı numara. Bugün için benim favorim altı numara olacak. Yanına yazdığım bir safkanda beş numaralı Secret Rulers muhtemelen sürpriz çıkacaktır. Şu anda A G F'ler şu anda açıklandı. Pek dikkate almamak lazım. yüz yirmi gündür koşmuyor olsa da son yarış derecesi oldukça iyiydi ve yeni sahiplerinde ilk kez sahaya çıkacak. altı ve beş bıraktım şablonuma ikinci koşu için. Üçüncü koşu ile de yedili plase başlıyor. bin altı yüz metre çim pistte dişilerin koşacağı şartlı koşu. Opsiyonel satış koşusu. Burada yedek bir safkan var. on numaralı Oak Honey yedekte çıkma ihtimali var. Veya en azından bir yer çıkacak. Eğer kuma alınırsa o şartla kayıtlı olmuş da olabilir yarışa on numara. Burada da sürpriz olabilecek bir yarış. yedi at yazdım değerlendirmeme. İlki altı numaralı My Lips Are Sealed. Yaklaşık bir yıl aradan sonra yarış gördü. Üçüncülükte kaldı. Bugün için daha iyi bir performans bekliyorum altı numaradan. Yine yaklaşık bir yıl aradan sonra yarış gören iki numaralı Sipunge muhakkak muhakkak yazalım. bir numaralı Home for Christmas üçüncü olarak önerdiğim safkan. Bu ilk üç atım altı iki bir küçük kuponlar için yeterli de olabilir ama çim yarış sürprize açık bir yarış. beş numaralı Lady Tornil, yedi numaralı How Do You Make Money, sekiz numaralı Warcon ve on numaralı Oak Honey koşarsa yine şanslı gördüğüm safkanlar, yani üçünü yazmamış oldum. altı iki bir bir adım önde rakiplerinden sonra beş yedi sekiz ve on diyorum üçüncü koşu için. Dördüncü koşu ile de ikinci altılı ganyan başlıyor. bin iki yüz metre kum pistte e, dişi atların koşacağı bir koşu. dokuz kısrak yarışa kayıtlı, bir ve dokuz e, ekürü olarak yarışa katılıyor. E, alternatif e, tekim e, bugün için buradaki iki numaralı Miss Alar City, e, John Velazquez idaresinde. Bugün de John Velazquez'in bindiği bütün atları e, hep ilk at olarak çıkardım. Bugün için iki numara alternatif tek yazılabilir. Ben şablonumu altıncı koşuda tek yazdım. Ee, burada ikinin yanına bir numaralı By Hobley Hello Money ki uzun aradan beş ay aradan sonra yarış görüp beşinci ligde kaldı. Eric Cancel'la buranın sürprizini yapabilir. ikinin ilk rakibi bir diyorum. Sonra beş numaralı Lelo, yedi numaralı Pretty Clever ve son olarak altı numaralı Kali Magic. Ee, yine şanslı gördüğüm safkanlar. iki numara alternatif tek, bir, beş, yedi ve altı şanslı gördüğüm safkanlar.
Beşinci koşuya geldiğimizde maiden bir koşu bin iki yüz metre çim pistte on bir safkan yarışa kayıtlı. on bir numara yedekte. En az bir at çıkacak buradan muhtemelen. Ee, burada dört safkan yazdım değerlendirmeme ki en son yarışlarını e, üç, beş, altı ve yedi numaralı safkanlar en son beraber koştular. En iyi de zaten altı numaralı Kresa koştu. seksen sekiz handikap aldı. E, ikincilik yaparak oldukça da iyi bir koşu e, koştu. Sonlardaydı hep. E, son metrelere kadar e, çok etkili atayla ikincilikte kaldı ama o gün için diğer rakipleri pek de yarışa gitmediğini e, düşünüyorum. Özellikle yedi numaraya baktığımda çok da teşvikte bulunmadı safkana. Altıncılıkta kaldı ama dört at e, birlikte taraklama girdi. on üçün tek demeyeceğim altı numaraya. Önceliğim altı numaralı Kresa olsa da yedi numaralı Heymatic Jake, Irad Ortiz Junior idaresinde bugün daha iyi bir performans sergilemesini bekliyorum. Ee, sonra bir numaralı Austur üç kere koştu ve üçünü de kum pistte koştu. Ee, bir Outward temsilcisi çim pistte daha iyi koşmasını bekliyorum. Muhakkak yazalım. Ve son olarak da e, üç numaralı e, Rap for Misef, e, Luis Saez'le yine şanslı gördüğüm taylardan biri. Sıralamam altı, yedi, bir ve üç oldu beşinci koşu için. altıncı koşuyla birinci altılı ganyan sona erecek. İki yaşlı İngiliz taylarının bin yedi yüz metre çim pistte maiden koşusu. Koşmuş taylar var. İlk kez koşacak olan taylar var. Ben şablonumda e, burada bir tek yazdım. O da on iki numaralı e, Conversing oldu. Bir kere koştu. Buradaki rakipleri on bir, on iki ve on üç e, beraber koştular. En iyi de on iki numara e, performans gösterdi. Into Mishev temsilcisi. Zaten seksen dokuz handikap e, aldı. İyi de bir antrenörün e, antrenörlüğündeki on iki numaralı Conversing. E, bugün için yarışı kazanmasını bekliyorum. Tek olarak yazdım şablonuma. Tabii şöyle bir durum var. Burada e, on tay koşabilecek. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş ve on altı numaralı taylar yedekte. Muhtemelen on ikide çıkma ihtimali var. E, o zaman da oldukça zorlaşıyor e, yarış. E, rakip olarak önereceğim safkan şayet on iki çıkarsa, ki çıkmasa da işi kolay olmayacak ama en fazla tuttuğum e, atlardan biri bugün için. E, çıkarsa üç numaralı e, Triple Start, bin yedi yüz metre kum pistte koştu ilk koşusunu. E, baktığımızda çim pistte daha iyi bir performans sergileyebilir. üç numara. E, ikinci e, tercihime yazdım. Sonra on numaralı Determinedly. O da şu ana kadar dört iki dört yaptı. Özellikle ikinciliği e, çok iyiydi. Dördüncülüğünde bir üst grupta e, daha bir ikramiyesi yüksek yarışta koştu. Yine John Velazquez idaresinde on numara e, şanslı olacaktır. E, sekiz numaralı Kavliga e, ilk kez koşacak. Peter Ekürüsü'nün safkanı ve e, Tapit'in yavrusu, Tapit'in kır temsilcisi. Fiyatına baktığımızda da e, altı yüz bin e, dolarlık bir fiyatı var. sekiz numarayı yazmadan e, geçmem. E, üç, on ve sekiz yeterli olabilir eğer on iki numara çıkarsa. bir numaralı Baelonge'ye baktığımızda derece olarak e, son yarışında en iyi dereceyi bir numara yaptı. E, bu mesafede e, Saratoga'da yüz üç sıfır bir ile biten yarışta bir iki boy e, gerisinde kazananın üç, ikincilikte kaldı bir numara. dokuz numaralı Palace Gate, Justify'nin temsilcisi Irad Ortiz Junior idaresinde. on dört numara koşarsa o da e, üçüncülük yaptı Dylan Davis'le. E, yani karışıyor. E, on iki numara çıkarsa, koşarsa tek, e, çıkarsa da üç, on sekiz önceliğim, sonra da bir, dokuz ve on dört arkadaşlar. Yani biraz fazla at söylüyorum ama e, bir sakınca görmüyorum. Çünkü zaten siz e, eksiltiyorsunuz veya bazı ayaklarda ekleme yapıyorsunuz. Kurguyu sonuçta siz yapıyorsunuz. Ben e, tuttuğum atları, şanslı olan atları sırasıyla zaten söylüyorum. Alternatif e, tek olup olmayacağını da söylüyorum. Kurgu, kurguyu siz yapıyorsunuz. Onun için çok da sakınca görmüyorum fazla at söylemekte. yedinci koşuya geldiğimizde bin altı yüz metre kum pistte koşulacak on bir at yarışa kayıtlı. E, burada beşini değerlendirmemi aldım. İlki on bir numaralı Endovit oldukça şanslı bir safkan. Sonra iki numaralı Never Change, bir numaralı Cash in Flash, beş numaralı Kafre ve son olarak yedi numaralı Milen'i de yazmak gerekir. Evet, son iki yarışında daha düşük ikramiyeli yarışlarda on yedi bin on sekiz bin dolarlık yarışlarda koştu ama son yarışını yüz kırk gün aradan sonra koştu ve bir önceki koştuğu derecesinden iki saniye daha iyi bir dereceyle kazandı. E, Javier Castellano'da tercih etti. Bugün için yedi numara burada şanslı olacaktır. Sıralamam on bir, iki, bir, beş ve yedi, yedinci koşu için.
sekizinci koşu bin iki yüz metre çim pistte e, dişilerin koşacağı bir yarış. on kısrak koşabilecek, on bir ve on iki numaralı kısraklar yedekte. Önceliğim bir numaralı Misspelled Moon, sonra iki numaralı Abuse of Power, sekiz numaralı Train to Artemus, on numaralı Crowding Out, dokuz numaralı Tweet ve son olarak altı numaralı Summer at the Spa. Burada sırasıyla şanslı gördüğüm safkanlar oldu arkadaşlar. Sıralamam bir, iki, sekiz, on, dokuz ve altı. Belmont'ta dokuzuncu ve son koşu gece sıfır sıfır on sekizde başlıyor. Dişlerin koşacağı grup iki koşu bin üç yüz metre kum pistte beş kısrak yarışa kayıtlı. Yine alternatif e, tek olabilecek safkan. Şu anda da yüzde altmış yedi A G F'si var. Muhtemelen bu daha da artabilir yarış e, yakın zamanda. beş numaralı e, Kimari olacak. Joel Rosario idaresinde. E, Safkan iki milyon yedi yüz bin dolarlık bir kısrak Kimari. Yani oldukça maliyeti yüksek. Şu ana kadar e, on beş yarış koşup yaklaşık bir milyon dolar e, bir kazancı elde etti. E, yani bu rakiplerin de geçmesini bekliyorum. Alternatif tek yazılabilir. E, yanına siz at yazmak isterseniz üç numaralı Sterling Silver, e, on üç bin dolarlık bir safkan ama oldukça iyi bir performans sergiledi şu ana kadar. Özellikle son koşusundaki derecesi çok iyiydi. Keza bir numaralı e, Lady Rocket e, Aqueduct'ta e, yarışlar Aqueduct pistinde koşuyor biliyorsunuz. E, bir de bir yaptı. dört yüz yirmi bin dolarlık bir kısrak o da. E, yani beş numara tek yazılabilir. Yanına ya, rakip yazabilenler için üç ve bir diyorum arkadaşlar ve bitirmiş oluyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.